Kayınvalidemle yengem arasındaki ihtilaf giderek gözle görülür bir hızla tırmanmaya başladı.
Gerçekten mi?
Evet anne. Sahi. O kadar ki kayınvalidem artık yengemle zorla konuşuyor.
Çok iyi.
Her yıl herkesten önce bana gelir, İlk önce benim Holi bayramımı kutlardın. Ama bu yıl yanıma bile gelmedin.
Holi bayramında önce küçükler büyüklere gider. Demem o ki ilk senin bana geleceğini düşünmüştüm. Sorun nedir? Hayır duamı almayacak mısın?
Gopi abla, baksana Bay Ahem hala tertemiz. Onu da biraz boyasana.
Ahem boyanmaktan hiç hoşlanmıyor.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedi'de.